Yüce Allah insanı nasıl yaratır? Bizim bu uzayımızın ötesinde Levh-i Mahfuz evreni var. Orada zaman yok, kütle çekimi yok, enerji yok, madde yok. Ruhumuz ve bütün evrenlerin bilgisi var. Bu bilgi enerjiden ve maddeden oluşmaz. Bizim zihnimizin almayacağı şeffaf, kütlesiz, enerjisiz, maddesiz bir bilgidir. Yüce Allah ruhumuzu Levh-i Mahfuz'dan bizim uzayımıza gönderir. Ruh bizim uzayımıza girdiğinde zamanın içine girer, sıkışır. Uzayımıza girdiğinde maddenin içine, enerjinin içine girer, karanlığın içine girer, sıkışır. Ve o sıkışmakla da kalmaz, sonra gelir bizim atmosferimizden içeri girer, daha da sıkışır. Ruhun uzayımıza ve atmosferimize girmesini şöyle değerlendirin bakın. Muhallebi yapmışsınız. O muhallebinin üzerine bir su damlası damlatıyorsunuz. Su damlası muhallebinin içine giremez, üzerinde kalır. Ama siz parmağınızla o su damlasını bastırıyorsunuz, muhallebinin içine girsin, içine girsin, ta tabağın dibine kadar değsin. O su damlası muhallebiden geçerken parmağınızın baskısıyla nasıl ezilip büzülürse Levh-i Mahfuz evreninden ruhumuz da uzayımıza ve atmosferimize girdiğinde aynı baskı içine girer. Ruhlar dünyada önce Kolkis ormanına gelir. Kolkis ormanı Batum'un iki yüz kilometre kuzeyinde Karadeniz kıyılarına yakın bir ormandır Gürcistan'da. Allah bir ruhu erkek bedenine gönderirse selvi ağacının tepesindeki koç postunu alır. Allah bir ruhu kadına göndermişse selvi ağacının üzerindeki koyun postunu alır ve toprağa iner. Ruhlarımız selvi ağaçları ile gelir dünyaya ve biz ölünce de selvi ağaçlarından çıkar dünyadan. Mezarlıklardaki selvilerin amacı budur. Selvi ağacından aldığı postu Karadeniz'in tabanından, yani yine bize göre yokluk aleminden İstanbul Boğazı'na gelir. Ruh Marmara Denizi'nde beklemeye başlar. Tam elli iki gün bekler. Girit'ten sperm gelir. Kız Kulesi'nden anne yumurtası çıkar. Marmara Deniz tabanındaki anne ve baba o sperm ve yumurtayı korurlar. Spermi yumurtanın içine koyar. Ruh da orada elli iki gün beklemektedir. Elindeki postu döllenmiş yumurtaya serer. Döllenmiş yumurta ruhla sarılır. Ve Marmara Deniz tabanındaki o dört yüz kilometre boyundaki kadın ve dört yüz elli kilometre boyundaki kocası her geçen gün ruhlanmış olan o bebeği büyütürler, büyütürler. Marmara Denizi kadar büyür, hatta daha da büyür, Marmara Denizi dışarı doğru şişkinleşir. Ve dokuz ay on gün dolunca Marmara Deniz tabanındaki o kadın ve adam Çanakkale Boğazı'nı iki yana açarlar. Çünkü koca bebek Marmara kadar büyük. Çanakkale'den çıkamaz. O zaman Anadolu on bin kadının atacağı çığlık kadar güçlü bir çığlık atar ve Çanakkale Boğazı açılır. Depremlerle, tsunamilerle, sancılarla bebek gece mi gündüz mü anlayamaz, karanlıklara karışır, boğulma tehlikesi geçirir ve en sonunda Ege Denizi'nden çıkar. Ne sancılı bir çıkıştır anne ve bebek için. Muğla açıklarına geldiğinde annesinin bacakları arasından çıkar. İşte o yüzden Rodos adasında yapılan Rodos heykeli anne bacak arasından bebeğin hayata çıkışını ifade ederdi. İnsan Akdeniz'e gelir, Kıbrıs olarak yaşar. Normal insan ölünce de Ege Denizi'ne geri döner, Çanakkale Boğazı açılır, Kıbrıs Marmara'ya girer ve bu sefer Marmara Deniz tabanındaki adam ve kadının görevi Kıbrıs'ı eritmektir. Hani şekerin çayın içine atıldığında şekerin erimesi nasıl gerçekleşirse, Kıbrıs Marmara Denizi'ne girdiğinde bu adam ve kadın da aynı şekilde Kıbrıs'ı eritirler. Eriyen Kıbrıs Karadeniz'e gider. Ruh da Karadeniz'e gider. Ruh postu Kolkis ormanında o yüksek selvinin başına bırakır, atmosferden çıkar, oh rahatlar. Muhallebin içinden dışarı çıkan bir su damlası nasıl rahatlarsa, ruh da bir derece rahatlar uzay boşluğuna gelince, oradan da uzayımızı terk eder, levh-i mahfuza gider. Uzayımızı terk ettiği andan itibaren hafifler, artık enerji, kütle çekimi, madde, zaman, karanlık hiçbir şey kalmamıştır. Muhallebin içinden çıkan bir su damlası nasıl ferahlarsa, levh-i mahfuza dönen beden de böyle ferahlar.
Normal insanın doğumu ve ölümü Yüce Allah tarafından bu şekilde gerçekleştirilir. Peki kamil insan nasıl olur? Kamil insanın da süreci bir yere kadar böyledir. Normal insan Akdeniz'de yaşardı ve Marmara'da ölürdü. Kamil insan ise Cebeli Tarık Boğazı'ndan çıkmayı başaran insandır. Okyanusları dolaşan insandır. Dünya ananın ellerine gelip, dünya ananın ellerinde ölen insandır. Dünya ananın ellerinde öldüğünde onun ruhu bu defa kutup ışıkları olarak Kuzey Kutbu'ndan çıkar. Atmosferden çıkar, uzayımızdan çıkar, levh-i mahfuza gider. Kamil insandan daha kamil insan nasıl yaşar? Yine aynı şekilde Yüce Allah onun ruhunu levh-i mahfuzdan dünya, uzaya, dünyaya, Gürcistan'a, Marmara'ya gönderir. Akdeniz'e gelir, bütün okyanusları dolaşır ve dünyanın avuçlarına geldiğinde atmosferden de çıkıp dünya denilen hapishaneden kurtulup uzay boşluğunda yaşama bilincine ulaşmıştır. Uzay boşluğunda yaşaya, yaşamaya başlar. Ve o bir yıldız olarak ölür. Yıldızların ölümüne de kara deliğe düşmek deriz. Kara deliğe düştüğünde levh-i mahfuza gider, bütün yüklerinden kurtulur. Kütle çekimi, madde, enerji, karanlık hiçbir şey kalmaz artık. Kamil insandan daha kamilin de daha kamili, uzay boşluğunda da ölmeden levh-i mahfuza geçmeyi başarandır. Marmara Denizi. Ne hakikatlere götürdü bizi. Değerli hocalarımız. Girit adasında şöyle bir efsane dolaşır. üç bin yıldır en azından. Adı Minos Boğası efsanesi. Efsaneye göre Girit'in kralının adı Minos. Beş harf. Aynen söylediğim gibi Minos. Bu kral bir boğaya sahiptir.
Güçlü, alımlı, güzel, sağlıklı. Ama bu boğanın canavarlaşan bir yavrusu vardır. Yavru yarı insan yarı boğadır. İnsanları öldürür. Hayvanları öldürür. İnsanları yer, hayvanları yer. Minos'un boğasının yavrusuna Minotaur denir. Ve Minotaur böyle vahşi bir canavar olduğundan Kral Minos tarafından Girit'in altında bulunan bir mağaraya ve bir labirentin içine hapsedilmiştir. Bu labirentten ve mağaradan yetmiş iki günde kurtulur, deniz kenarına gider, Girit adasının Ege sahillerinde ayağını suya vurur ve onun ayak vuruşundan su köpüklenir. Onun gibi boğalar türer. O boğalar Girit'ten Ege'yi aşarak Çanakkale'ye gelirler. Bazen onlar boğa olmaz da bildiğimiz ata dönüşürler. Atlar Girit'ten Çanakkale'ye deniz yüzeyinden dört nala gelirler. Bazen de tahta atlara dönüşür, Truva atlarına. Girit'ten çıkarlar, Çanakkale'ye gelirler. Bazen de savaş gemileri olarak gelirler. Çanakkale Boğazı'nda binlerce savaş gemisi ya da at ya da öküz gelir birikir ama Çanakkale geçilmez. üç yüz milyon taneden sadece elli iki tanesinin geçişine izin verilir. O elli iki tane Çanakkale Boğazı'ndan Kız Kulesi'ne bir yarışa başlarlar. En güçlü, en zeki olan Kız Kulesi'nin dibindeki kadın yumurtasının içine girer. Ve orada elli iki gündür bekleyen ruh elindeki postu yumurtanın içine giren spermin üzerine serer. Sonra Marmara Deniz tabanındaki o dev deniz kızı ve kocası dokuz ay boyunca bebeği besler, büyütür. Değerli hocalarımız, belki üzüldük. Girit kralı Minos'un boğasının yavrusu öyle canavar, insan yiyor, hayvan yiyor, insan öldürüyor, hayvan öldürüyor. Değerli arkadaşlar, valla o canavar işte bizleriz. Bizler savaşlarda nice insanlar katletmiyor muyuz?
Nice hayvanlar yemedik mi bugüne kadar? Hanginiz ben hayvan yemedim diyebilir? Hangi ülke askeri ben insan öldürmedim diyebilir? Masal, destan ve efsanelere görünenin arkasında bir gözlemle bakarsak, bir tecessüs oluşturursak, ruhumuzla anlamaya çalışırsak mitolojik malzemeyi, dünyadaki en büyük hazinenin bu mitolojik malzeme olduğunu anlarız. Ve gelin biraz daha derinden bakalım. Girit Adası. Size söyledim, Anadolu'nun kocasıydı. Girit Adası erkek. Ve Girit Adası'nın adı Ege Denizi'nin içine gir, spermlerini it. Buradan gelir. Hint-Avrupa dil gruplarında da create. E, sperm var. Yumurt, yumurtanın içine iterse spermi, create, creation. Yaratmak olur.